Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı günler dilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İyi olmanızı Allah'tan dilerim. Alman Kızı Dilek'in kanalına hoş geldiniz. Evet, sürekli böyle açılış yapmadığımdan dolayı böyle biraz sıkıntı yaşıyorum <laughs> açılışlarda. İnşallah iyisinizdir. İyi olmanızı Allah'tan dilerim. Ee, ben bu e, bugün açılışı niçin yaptım? Çünkü videomun hiçbir başı ve sonu yokmuş. <laughs> O yüzden dedim ki bugün böyle canlı canlı bir açılış yapayım. Ee, evet, bu açılışı, videonun içeriğini biraz anlatmak istiyorum size. Ee, video biraz karışık bir video ama hepsi böyle hani bugün, yarın, yarından sonra olan bir video. Hani bugünden de ertesi aydan da eklenmiş bir video değil. Nasıl Türkiye'ye geldiğim günden itibaren yaşıyorsam e, videolarımı şu an o şekilde aktarıyorum. Yani e, günleri değiştirmeden. Evet, bunu söylemek istedim. E, Kars ve Ağrı düğününe gittik. Oradan ufak ufak kısa kareler koyuyorum size. Ondan sonra e, biraz Kırşehir'i geziyoruz sizlerle. Yeni açılan mağaza var. <laughs> Onu geziyoruz sizle. Yani inşallah beğendiğiniz bir vlog olur. İnşallah beğenirsiniz. Arkadaşlar yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Sizleri çok seviyorum. Ee, beklemede kalın. Çünkü çok çok güzel vloglar geliyor. Ben bir yandan düzenliyorum, bir yandan <laughs> paylaşıyorum. Ee, diğerlerine de galiba açılış falan yapacağım gibi geliyor bana. Çünkü hepsini böyle pat diye dalmışım vloglara. Hani mesela bir yere gidiyorum, pat diye açıyorum, çekiyorum <laughs> mesela. Onun gibi bir şey oluyor. Evet. Yani bu arada çok iyiyim Allah'a şükür. Ee, iyi olmaya da çalışıyorum. Ee, bir de şöyle kısa bir update vereyim. Burada e, doktora gittim. Ee, Kırşehir'de yeni açılan Musa Gül Özel Hastanesi'ne. Ee, çok güzel bir hastane. Herkese tavsiye ederim. Ee, geldiğinizde burada muayene olabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla. Çok güzel, temiz oldu. Eski e, Aşık Paşa'ya naziren diyeyim. <laughs> Düzgün konuştuysam nazaran yani. Ee, gerçekten çok güzel. Güzel de ilgileniyorlar. Ee, evet, sürekli başım dönüyor. Sürekli başım dönüyordu ve halen başım dönüyor. Ee, gittim işte, sağ olsunlar ilgilendiler. Ee, kan kan aldılar işte, serum taktılar baş dönmesine karşı. Ondan sonra işte ama değerlerim hiç iyi değil. Çünkü değerlerim hepsi çok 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 düşük çıktı arkadaşlar. Bu e, bir tane toplu bir değer var kanla alakalı. E, o sekize düşmüş. E, demirim beşe düşmüş. E, yani diyor ki <laughs> acildeki doktor diyor ki yani diyor sen diyor şu an diyor en acilinden diyor kan takviyesi diyor ya da diyor demir serumu yemen lazım dedi. Ben de e, tabii ki onlar yapmıyor onu, dahiliye gitmem lazım. Daha dahiliye gideceğim. Tabii o zaman sizi bilgilendiririm ne oldu falan diye.
Evet, Zonguldak'tan geldik. Biraz şu ortayı toparladım. Çocuklar halletti burayı. Ben o gün video çekecektim burada temizlerken ama inanın e, videoyla mı uğraşayım, burayı mı temizleyeyim, biraz gerçekten çok çok e, sarsıldım, yoruldum yani. Bayağı bir halletmişler. Bir de diyorum işte çocukların, erkek çocukların bacak kılları öldürüyor beni. Hele ki yerler beyaz, halı beyaz. Ee, biraz uğraştım <laughs> temizlikte. O yüzden de video çekemedim. Hani böyle rahat olayım diye. Çünkü dışarısı otuz altı otuz yedi derece. Ee, yani bu şekilde kıyafetle kesinlikle temizlik yapamazdım. <laughs> O yüzden. Ama gelir inşallah daha temizlik videosu. Daha buradayız ayın yirmi sekizine kadar. Ee, bugün akşamüstü bir tane abi gelecek, usta gelecek. Şu kenarlar işte gelip bakacak işte. Ee, eğrilikler var. Belki onları düzeltecek. Ondan sonra bunun dışına tuğla desenli kağıt aldım. İnşallah yapabilir. Tamam yaparım derse e, şunun dışın, dış görünüşü biraz değişik arkadaşlar. Ufak bir değişiklik yapacağım evde. E, bu sene pek bir harcama yapmadım. Onu söyleyeyim. Ben bu sene kafaya kendim koydum. Dedim ki yiyeceğim, içeceğim, gezeceğim. Ha, çok güzel bir şey gördüğümde yani çok çok hoşuma gidecek. Aa tamam ben bunu alıyorum dediğim şeyi de alırım. Yaptım da, yapmadım değil. Ee, neler aldım? Ee, bir video çekerim size. Yani eve birkaç eksikler vardı. Ufak tefek böyle hani gelen misafirler için pikele, pikeymiş işte. Kışlık yorganımız yoktu. Gibi gibi şeyler sizlere tabii ki ee, göstereceğim hepsini. Yıkadım, ütüledim güzelceniz. Bak gel, demiş ki aklıma bir şey geldi. Bir ürün hatalıydı. Onu hemen çantaya koyayım. Çünkü çarşıya ineceğim. Ee, su faturası falan var. İşte birkaç faturalar var. Onları yatacak. Onları götüreceğim. Ne kadar geldi? Neyin ne kadar geldi bilmiyorum. Çünkü faturaları annem toplamış. <laughs> Size söylerim bir aydır ne harcadığıma geldim geleli. Öyle işte arkadaşlar. O zaman ne diyorum? Siz ilk önce Allah'a, sonra kendinize emanet ediyorum. Bu arada bir şey daha diyeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Dediğim gibi yorum yapmayı, abone olmayı, beğenmeyi, çevrenize beni söylemeyi, hele ki Kırşehirleri söylüyorum. Ee, bu arada evet onu diyecektim. <laughs> Geri aynı yere geldim. Ee, şöyle bir şey var. Artık yani insanlar böyle sokakta durduruyor <laughs> yani takipçilerim. Ee, buradan hepinize selam söylüyorum tekrardan. Ee, tabii ki durdurabilirsiniz, e, soru sorabilirsiniz, sohbet edebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Ee, mağazalarda da aynı şekilde. Ben e, böyle elimden geldikçe mağazaları da tanıtmaya çalışıyorum. Yeni açılan yerleri falan. Daha bir iki yer daha var tanıtmak istediğim. E, çekmek istediğim vlog olarak da yani. E, inanın çok güzel yerler. Çok sevineceksiniz. İnşallah bunun yani o, o videolarda böyle işte tatilim sonuna doğru denk gelecek maalesef. Çünkü e, düzenleyeceğim daha Nevşehir vlogu var, Tuz Gölü var, Zonguldak var. Var da var arkadaşlar, o kadar çok gezmişim ki. <laughs> Ama dediğim gibi şoför olduğum için çok fazla çekemiyorum araba sürerken. Ya annem işte kim denk geliyorsa biraz oradan biraz buradan çektiriyorum yani. Evet arkadaşlar, o zaman size iyi seyirler dilerim. Şimdiden kendinize iyi bakıyorsunuz. Dediğim gibi videonun sonunda sadece resimler var. Resimleri de inşallah beğenirsiniz. O zaman güle güle. Hı? Hiç kimse yok ki.
Abla yeterli mi şu an? Alışveriş yap. Sen canın sağ olsun. Selamünaleyküm, bereketli olsun. Aldınız mı abi? Yok, sade istiyor. Hanım kişi sever. Şunlardan bak abla. Beyazı var mı?
Bu mantarcıya gidelim de azıcık mantar alalım.
Bugün bayağı sakin. Hı? Ben, ben yapma. Ja, der ist drüben, ne?
Ya ya onun işçileri ortak var ya, o, o- ortağı verdim diyor.
War der, war der nicht hier?
Vallahi hangisini ver bilmiyorum ki Dilek. Öbür tarafta mı bu ver?
Yok, burasıydı.
Yok böyle on liralık falan.
Beni çeker misin? Beni göster. O kadar güzel bir kız gördüm.
Emre var ya, çok oynatıyorsun.
Oynatıyor mu?
Böyle böyle oynatıyorsun. Sa- sabit tutuyor.
Okey. Neredesiniz şu an?
Kırşehir Yeraltı Çarşısı'nın üstü. Ne yapıyoruz burada? Akşam akşam gezmeye çıktık. <laughs> Kırşehir'in gündüzü ayrı güzel, akşamı ayrı güzel. Kırşehir gibisi var mı? Yok.
Şu an nereye gidiyoruz?
<laughs> Az kaldı. <laughs> Evet, Emre ile güzel bir şeyler içtik. Şimdi gezmeye. Akşam gezmeye. Evet Emre Bey, bizi nereye gezdiriyorsun?
Wir gehen jetzt was kaufen.
Ha, iyi.
Ee, Käse, danach Butter,
Nein. Hayır. <laughs> Onları hallettim ben.
danach was noch? Ee, sanki zombiler basmış şehri. Adını sen getir kimse yok.
Kimse kalmamış. <laughs> Çünkü akşam dokuzdan sonra e, her yer kapanıyor.
Aha zabıta geliyor. <laughs> Öyle diyorum, şaka yapıyorum.
Nerede? <laughs> Nerede? Hemen eve kaçalım. Bana gözlük alacağız değil mi Emre?
Ya wir gehen jetzt Sonnenbrille kaufen. Ne tür bir güneş gözlüğü istersiniz?
Bir şöyle gezelim. Sizi de yanımızda götürüyoruz arkadaşlar. Ne?
Ne tür bir güneş gözlüğü istersiniz?
Güzel bir şey olsun, yakıştı. Dört tane gözlük var. Hepsini evde unuttum. İki de arabada unuttum.
Yenge aslında so ist. İşte önüne yürümüş gibi. Saçlarım uzun olsaydı.
Burası
Fenerbahçe.
Aynen.
Sen önden yürü, ben alırım seni. Ice. Ice. Özge arbeitet hier.
Bu? Miniş nerede bakalım?
Bilmiyorum.
Bacından öyle.
Lauf vor.
Gözükmüyor.
Lass uns rübergehen. Soll ich mal zu meinem Vater fragen, dass wir den besuchen gehen? Hallo. I am from äh, Mardin.
Sen de.
Aynen.
<laughs>
Gel yenge, başka yere de gezek. Döner macht schöner. Nur bei Olli.
Hadi.
Tamam Berat bizde ya zaten. Geliyoruz ha. Akşam akşam da gözlük takmak abes olur değil mi? Görgüsüz derler bana. Selamünaleyküm. Abi gömleğim nerede gideyim ben ya? Gib vierzig oder fünfzig? E, sakın dilendiğimi zannetmeyin arkadaşlar. <laughs> Dilenmiyorum.
Hoş geldiniz.
Abi şu gömleği giyeyim ya, giyeyim. Bir saat geç.
Bir desen var mı? Biri senin mi?
Ee, benim Erkan abi bu large mı alayım ne alayım?
Üzerindeki ne?
Bu yani X large da biraz büyük ama.
Yok, bunda da X açacağım.
Emin misin? Hı hı. Bir giyeyim o zaman. Aynı fiyattan.
Ee, tabii ki seni seviyorum.
Evet, şimdi YouTube seyircileri önünde e, şey <laughs> kavga edeceğiz.
Çekiyor.
<laughs> Kavga edeceğiz.
Aynen. Herkese selam söylüyorum. Etiket de yapalım.
Evet, güzel oldu. Ama yakanı düzeltsen daha güzel olacak.
Yapacak ortaya çıkmış.
Şöyle.
Fiyatlarını söyleyerek ya.
Onu kısasını mı alayım böyle mi dursun?
Emre üzerine dikilmiş.
Large'ını alsam dar mı olur?
Evet arkadaşlar, Emre Bey o e, gömleği pek beğenmedi. Daha doğrusu neyse <laughs> açıklama yapmayalım. E, ben beğendim. Kendisi beğenmedi. Kendisi bilir.
Bence belirtebilirsin. Nasıl
Belirtme
Evet.
geldi diye.
belirtme. Nasibimizi kapatmıyor.
E, geçen de abiden üstündeki gömleği aldık. Teşekkür ederiz abi. Gömlek güzel.
Evet. Hayırlı olsun.
Güzel ürünlerin de var.
İyi günlerde kullanın.
Teşekkür ederiz. Kendini tanıtabilirsin.
Yok, gerek yok. Bizi tanıyan tanır zaten.
Kırşehir'de. Tamam. Ama nereye gelecekler? Yurt dışından gelenler şimdi. Kırşehirliler.
He, Kırşehir, e, Terme Caddesi, Tura Giyim.
Ha. Burası e, önce sadece erkek giyimdi. Şu an bayan giyim de var. Arka kısımda şöyle göstereyim gitmeden. Evet, gençler için daha çok hitap ediyor. Mesela Emre gibi, değil mi Emre? Bayanlar da işte genç kızlar, genç bayanlar
Karizmatik çocuklar.
Tabii canım.
gelebilir. O zaman abi teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Aynen. İyi günler de kullanın.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.